Manisa Kaf Dağı'ndan selamlar, saygılar. Hakikat ötemiz sonsuz. Bugün Kaf Dağı'ndayız. Refik Korkmaz eğitimlerini 4. modül olarak veriyoruz. Refik Korkmaz eğitimlerinin 4. modülünde İlyada Destanı'nı anlatıyoruz. İlyada Destanı'nın bilinç ötesi güzelliklerini, bilinç ötesi gerçeklerini anlatıyoruz. İlyada Destanı'nı bir dinleseniz, bilinç ötesinde hangi güzelliklerin dile getirildiğini bir anlasanız, valla dünyanız mucizelerle dolar. İşte bugün Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili Mucizeler Eğitimi'nin dördüncüsünü veriyoruz. Bakın el sallıyorum size. Tık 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 tık. Siz de Refik Korkmaz eğitimlerinin dördüncü modülünü alarak hayatınıza neler neler ekleyebilirsiniz. Ve bakın bu gece Kaf Dağı'nda gökyüzü ne kadar açık ve yıldızlar nasıl da parlak. Bu bir yıldız. Sen Venüs müsün? Hey! Venüs, Venüs. Arkadaşlar, hava soğudu. Soğudu. Oy. Ve hepinize Refik Korkmaz eğitimlerinden selamlar, saygılar. Hakikat ötemiz sonsuz. Yarın 5. modül eğitimimiz var. 5. modül eğitimimize 1, 2, 3, 4. modül almadan katılabilirsiniz. Herhangi bir modülümüzü almadan 5. modüle katılabilirsiniz. Çünkü modüller birbirinden bağımsız. 5. modülde İnsan-ı Kamil yolculuğunu anlatacağız. Yani Odysseus destanının bilinç ötesi gerçeklerini. Hepinize Kaf Dağı'ndan selamlar, saygılar. Hakikat ötemiz sonsuz.